Herkese merhaba. İyi hafta sonları. Umarım güzel bir Eylül ayı geçiriyorsunuzdur. Bu videoda klasik olarak indikatörlerden bahsedeceğim. Çünkü bir gözle görülür bir değişiklik var. Bildiğiniz gibi altı yedi tane indikatör var. üç tanesi haftalık, dört tanesi de üç tanesi günlük, dört tanesi de haftalık olarak son A B D piyasalarındaki son durumu, hani genel projeksiyonu görmek açısından önemli. Daha önce de bahsettiğim gibi videonun sonunda da gene bahsedeceğim. Hani ben niye böyle yapıyorum diye. Şimdi öne birinci indikatör momentum indikatörü. Bu ekranda görmüş olduğunuz indikatör. Bakın bu sıfıra çok yakın. Bunun sıfırın altı negatif, yani kötü bir piyasa olduğunu gösteriyor bize. Sıfırın üstü de pozitif bir piyasada. Şu an üç nokta altmış dokuzda. Yani şuraya kadar geldi uzunca bir süre düşüşten sonra. Ya burada kritik nokta uzunca bir süre izleyip, yani bir, uzunca bir süre derken üç dört hafta izleyip bakalım aşağıya sarkacak mı ve sarktıktan sonra uzunca bir süre aşağıda kalacak mı? Eğer zaten aşağı sarktıktan sonra ve üç dört ay gibi bu aşağılarda kalıyorsa bir boğa sezonu tamamıyla hani, e, bitmiş diyebiliriz. Yani bakın zaten yukarıya kadar geldi böyle bu üç dört bayağı bir şuradan geldiğini düşünürseniz. Bakın bu ayı sezonun olduğu zaman da zaten sıfırın altında sürekli burada. Sıfırın üzerine geçtiği zaman piyasada bir şeyler değişiyor demektir. Orada da siz pozisyon alabilirsiniz. Veya çok negatif olduğunda artık hani buradan da gitmez deyip buraya dahil olma imkanınız mevcut. Mesela hani bur-, bunda mesela atıyorum şu rakamları eksi elli altıları veya şurada işte eksi yetmiş beşleri falan gördüğümüzde de artık biz de buna dahil olabiliriz diyeceğiz. Eğer buradan böyle düştü, işte altı ay bir sene gitti. Bu ihtimali de var. Ben düşme ihtimalinin, sıfırın altına düşme ihtimalinin ve orada kalma ihtimalinin biraz daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Video sonunda da tekrar genel hepsini toparlayacağım. Eh, burada evet anlamlı ve çok çok anlamlı bir değişiklik var. New, e, New York artan ve azalanlara karşılık Dow Jones'un korelasyonu. Yani şöyle diyordum zaten daha önce de. Kırmızı ve kırmızılar birinci kalite hisseler, maviler ikinci kalite hisseler. Sağlıklı piyasada bunlar ikisi birlikte hareket eder. Şimdi buradaki son durum bu haftaki veriyle birlikte bakın. Mavi burada şuraya doğru geriledi. Kırmızı yeni yüksek yaptı.
Burada bir şeylerin değişimi. Bunu ilk gördüğümüz anda piyasa bir şöyle söyleyeyim beş ile on ay arasında sonrasında bozulacaktır demektir. Yani yakın ihtimalle bir beş altı ay içinde bozulacak demektir. Burada özellikle mesela burada da mesela işte mavi yeni yüksek yaptığında daha ondan sonra bir daha yeni yüksek yapamıyor ama kırmızı yapmaya devam ediyor. Burada bir değişiklik var. Bunu göz ardı etmeyelim. Bir ters uyumsuzluk mevcut. Bakın o yeni. Eğer gerçekten bir hani birlikte hareket ediyor olsalardı o da yukarı doğru çıkar. Tabii bunu birkaç hafta izlemek lazım. Belki buradan bir dönüş yapıp birlikte hareket etmeye başlayabilir. Birkaç hafta içinde bu düzelip yukarı çıkarsa bir sıkıntı yok. Ama aşağı dönerse, daha da devam ederse o zaman bir sıkıntı mevcut. Burada daha seçici olmamız gerekiyor. Daha kaliteli hisselere yönelmemiz gerekiyor. Hani ilerleyen bir piyasa olacaktır endeks olarak ama o piyasaya tüm hisseler katılmayacaktır. Hani küçük çaplı veya işin ikinci kalite hisseler buna katılmayacaktır anlamına geliyor. İyi tekniği olan, iyi hikayesi olan hisseler devam edecektir. Bunlar endeksi yukarı taşıyacaktır. Burada uyanık olmak lazım. A B D tahvil getirileri zaten e, düşüyor zaten. Bu düşmesi zaten faiz indiriminin olacağı ile ilgili olarak biz önceden bilgi veriyor. Şu an için bir şey değil. Şu an ne zaman bozulacak? Mavi tekrar kırmızının üzerine bozulup çıkarsa e, o zaman bir bozulma olacağı görünüyor. Ama bu çok uzunca bir süreler herhalde bu şekilde gidecek. Şu an için bize bir sinyal vermiyor ama aşağı doğru yönü orada hani faiz indiriminin olacağını anlayabiliriz. Dow Jones otuz haftalıkta hani klasik endeks yukarıda, evet yeni yüksek yaptı falan. Burada bir kırmızı biraz yavaşladı yükselmesi. Burada bir uyanık olmak lazım. Bakalım fiyat kırmızının altına gelecek mi? Veya işte yan yan mı gitmeye başlayacak? Bir yakın zamanda gözlemek lazım. New York artan ve azalanlarda bir absürtlük var biraz. Şu an hep böyle şu seviyelerde devam ediyor. Yukarı doğru bir hareket yok. Bunu da yakından izlemek lazım. Aslında bunu e, şuradaki bunu daha önce göstermemiştim de bununla ilgili burada bir hani bununla ilgili izlemek daha mantıklı. Şu aşağıda görmüş olduğunuz turuncu artan ve azalanlar şöyle. Endeks yukarı gidiyor. Artan ve azalanların farkı yukarı gitmiyor. Normalde endeks yukarı giderken ne olacak? Hisse senedi sayısı fazla. Hani artan hisselerin sayısı fazla olacak. Artan hisselerin sayısı fazla, düşen hisselerin sayısı az olacak. E bu fark da yukarı gitmesi lazım. Bu fark yukarı gitmiyor ama endeks yukarı gidiyor. Hatta fark aşağı doğru gidiyor, azalıyor. Şurada gördüğünüz üzere mesela. Atıyorum burada kırk beş bin altı yüzden kırk beş bin sekiz yüze gelmiş. yüz otuz altıdan altmış altıya gelmiş. Yani daha aşağı doğru inen bir şey var. Hani burada o, o tarzda bir uyanık olmak lazım. Hani veya işte atıyorum şuradan başlayalım mesela veya şuradan bakın sıfırdan otuz altıdan altmış altıya gelmiş. Endeks kırk birden kırk beşe gelmiş. Hani gitmemiş neredeyse, anladınız mı?
Bu kadar hareket, yani bunun hareketine istinaden artanlarda bu kadar hareket olmamış. Bu da önemli. Burada bir ters uyumsuzluk var. Ya Dow Jones Global şu an globalde de sıkıntı görünmüyor ama globali de izlemek lazım. Çünkü çok fazla ayrıştı. Bakın şuradan, şu görmüş olduğunuz yerden şuraya kadar geldi. Normal Dow Jones da o, aynı şekilde. O da çok hani şuradan şuraya geldi. Hani uyanık olmak lazım. Biraz böyle bir defansif olmanın faydası olacağını düşünüyorum ben. Ee, buradaki işte şuradaki işte beş ay önceden bize fikir vermesi, şuranın böyle sıfıra gelmesi, bunlar önceden bize bilgi veren şeyler. Bunlar özellikle ikisi teyit ediliyor. Birbirlerini teyit etmek üzereler. Bu da sıfırın altına inerse önümüzdeki haftalarda düşen hisselerin sayısı daha fazla olursa burada da bir evet onlara önceden bilgi veriyor olacak bize iyice. Ya şöyle benim şu an düşündüğüm nokta hani A B D'de bir döngü mevcut. Hani herkes işte boğa gelmedi, boğa gelmedi diyor da boğa geldi, yaşanıyor. Yaşandı, bitti yani. Hani endeks baksanıza buradan şuraya geldi. Ha belki biraz daha gidecektir. Ama böyle hani çok fazla gücü de kalmadı. Benim şahsi fikrim bu, özellikle şurada bulabilirsem eğer Fed'in Market Watch'ı bulabilirsem, Fed'in faiz indirimi olasılığı çok yüksek. Önümüzdeki hafta toplantı olacak ama hani burada ne kadar indir, yani yirmi beş baz puan indirecek veya bir yirmi beşte bir sonrakinde indirecek. Zaten üç toplantı var. İkisinde yirmi beş yirmi beş indirmeyi düşünüyorlar. Veya işte bir sürpriz daha olursa bir yirmi beş daha inecek. elli olacak. Şu an bulamadım burada Market Watch'ı da. Neyse çok önemli değil. Ha şuradaymış. Buradaki sıkıntı şu. Bence burada kullanılan, yani piyasa yapıcıların yapmış olduğu sistem şu oluyor. Bu iki faiz indirimiyle bizleri piyasada tutup dokuzuncu ay Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'tan boyunca bize ellerindeki hisseleri yani halka satmaya çalış satmaya çalışacaklar ve faiz indirimleri var diye bizleri piyasada tutarak sonrasında da zaten Ocak veya Şubat'tan sonra piyasa iyice bozulacağını düşünüyorum ben. O yüzden ben Ocak ayına kalınmaması gerektiğini, Aralık ayında çıkılması gerektiğini, Ocak ayına kalırsak bizi kesinlikle haberlerle ikna edip orada sizi tutarlar ve sonrasında iki bin yirmi altıda düşen bir piyasada siz içinde böyle bir yıl daha beklerseniz ne zaman tekrardan boğa gelecek diye. Yani doğrusu ne zamandı? Belki iki bin yirmi dördün başında çıkmaktı. E, iki bin yirmi beşin başında çıkmaktı.
E, endeks şu an ancak kendi yerine geldi işte. Ama şimdi az önce, daha önceki videoda bahsettiğim gibi A B D'de bir döngü mevcut. Bu döngüde şöyle bir şey. Başkan geldiği zaman kiss the baby, yani piyasayı öper. Niye? Çünkü başkanın önünde dört yıllık bir çalışma süresi var. Piyasa ne kadar iyi olursa olsun piyasayı öper, bir bozar. Her şeyi bozar. Bütün sorunları ortaya çıkarır. Çünkü önünde dört yıl vardır. Bunu düzeltecek zamanı vardır. Ne oldu? iki bin yirmi dört Kasım'da seçimler oldu. Biden gitti. iki bin yirmi beş Ocak'ta devraldı Trump. iki bin yirmi dört Kasım'ı Aralık'ta biz nasıl pikler yaşadık? Endeks olarak, kripto olarak ve şey olarak. Sonrasında Trump geldi. Ocak'ta işin başına geçti. Tak hemen vergiyi bir açıkladı diğer ülkelerle ilgili olarak. Çat Mayıs'ta bütün piyasayı bozdu. Ne yaptı? Kiss the baby. Bebeği öptü. Yani piyasayı öptü. Bozdu piyasayı. Piyasa Nisan'dan bugüne dördüncü aydan dokuzuncu aya anca eski yerine geri geldi. Yani şurada zaten görüyorsunuz. Dow Jones mesela anca yerine geri geldi. Bakın hani burada. Ha şurada piyasayı öptü. Şubat'ta düştü. Şuralarda düştü. Buralarda piyasayı bir öptü. Şuradan hatta. Burada bir düzeltme oluyordu. Burada bir öptü. Buraya kadar indirdi. Yani burada gitme imkanı belki olacak ama buradaki gidiş veya şuraya olan Dow Jones gidişi, son üçüncü yükseliş böyle her hissenin katılımıyla olmayacak. Biraz satış ağırlıklı bir pozisyon olacak. Ben bu önümüzdeki bir üç dört ayda bunun olacağını düşünüyorum. O yüzden pozisyonumu biraz azalttım A B D borsasında. Sonrasında yani, yani döngü şöyle işliyor. İşte geliyor Ocak'ta iki bin yirmi beş piyasayı öpüyor. Piyasa biraz düşüyor. iki bin yirmi beş sonuna kadar. Sonra ikinci yılı, yani başkanlığın ikinci yılı iki bin yirmi altı. iki bin yirmi altının Haziran'ına, Temmuz'una, işte oralarına kadar hala piyasa böyle düşüş gibi bu boyluyor. iki bin yirmi altının ortasından sonra düzelmeye başlıyor. Hafif hafif düzeliyor ama iki bin yirmi altının ortasından iki bin yirmi altının sonuna kadar anca işte o düştüğü yerlere yeni yeni geliyor veya işte oralara bir yakınlaşma oluyor. Sonra iki bin yirmi yedi geliyor. İşte iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedide iki bin yirmi sekizin sonunda Kasım'ında seçimler olacak. iki bin yirmi yedinin artık başında rally ufak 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 belirli hisselerle başlıyor. iki bin yirmi altının sonundan böyle başlıyor. iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi, özellikle iki bin yirmi sekizin başında, iki bin yirmi yedinin ortalarından sonra iki bin yirmi sekizin, iki bin yirmi yedinin ortalarına, iki bin yirmi sekizin ortalarına doğru tekrar bir rally başlıyor. Şu an burada bence uyanık olmak lazım. Stop loss'larını çalıştırmak lazım veya işte yeteri bir kar gördüyseniz de çok fazla açgözlü olmayıp karları toparlayıp cebe koymakta bence bir yarar var. Veya işte bu önümüzdeki Eylül, Ekim, Kasım, Aralık kısmını Yani Eylül geçti de Kasım, Ekim, Kasım, Aralık kısmındaki yükselişlerde böyle bir yüzde beş, yüzde on gittiği anda hani alacağınız maksimum şeyi alıp kenara çekilmek biraz daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Genel olarak piyasa görüşüm bu. Buradan yapabileceğiniz, buradan paranızı alıp Borsa İstanbul'da değerlendirme imkanı olabilir. Çünkü Borsa İstanbul şu an kötü bir seviyede. Alımlar için uygun kağıtlar mevcut. Onunla da ilgili de bir tane hisse, yani bir video yapacağım. Kısa bir video. Böyle çok böyle aklınızı bulandırmadan orada da bir şey yaparız. Ee, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.